Türkiye'de çok fazla yok dediğim gibi. Sayılıdır. Kaç tane vardır bilmiyorum ama ilanlarda kategorisi bile yok. AlsatCars kanalından herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Yepyeni bir B M W videosuyla karşınızdayım. Bu yağmurlu bir havaya denk geldik ama bu arabayı yakalamışken videosunu çekmeden bırakmak istemedim. Şu anda yanımda iki bin on model bir E doksan iki var arkadaşlar. Yani üç yirmi kupe var. Ve arabamızın enteresan bir özelliği var. Türkiye'de çok nadir bulunan xdrive, yani dört çeker. Yine dört kapılı versiyonlarında X-Drive'larına denk gelebiliyorsunuz ama bu kupe versiyonlarında yani ben görmedim. İlanlarda zaten kategorisi yok ama mutlaka vardır belki ama olsa da sayıca azdır. Yani Türkiye'de bulabileceğiniz emsalsiz nitelikte B M W'lerden bir tanesi. Tabii bu xdrive oluşunun bu arabaya ekstra bir artısı var. Artısının şu olduğundan bahsetmiyorum. Ya işte dört çeker olsun, yolu güzel kavrasın falan değil. Genelde biliyorsunuz bu makineler gençlerin altında oyuncak olan makinalardır. O yüzden çok drift atarlar, dönerler, çekerler falan. Bu da tabii B M W'lerin ömrüne zarar veren unsurlardan bir tanesi. Yani B M W'ler bundan dolayı oldukça zarar görüyor ve piyasada haşat olarak çok B M W var arkadaşlar. Bu araba dört çeker olduğu için yani zorlasanız bile çok kolay dönmüyor. Yolu çok güzel kavruyor. X-Drive'ın bu arabaya artısı bu olmuş. Yani hızlı gençlerin altına geçse bile çok fazla döndürememişler. Ondan dolayı bu yaşına kadar motor mekanik anlamında sapasağlam gelmiş. Genelde işte bunların ön üç değişen olur. Yanlarken önünü patlatırlar, vururlar. Bu o anlamda dediğim gibi xdrive oluşunun artısı bu yönde çok tabii ki. Onun haricinde arkadaşlar iki bin motora sahip. iki bin motor dizel. Bunlar da genelde dizel tutuluyor. Dizel tutuluyor dememin sebebi N kırk yedi kodlu motor bulunuyor arkadaşlar. B M W'lerde genelde böyle sorunu daha az, en sorunsuz diyebileceğim motorlardan bir tanesi. Diğer motor seçeneklerine göre N kırk yedi koduyla üretilen motorlar biraz daha performanslı ve güzeldir. Yine de B M W tabii insanları korkutmuyor değil ama yapacak bir şey yok. Aslan besleyeceksen yemini vereceksin demişler. Yani şöyle bir duruşu, güzelliği de çoğu araba veremez arkadaşlar. Bu araba iki bin on model. Benim diyen araba şöyle durmuyordur. Yani iki bin yirmi, iki bin yirmi beş falan hak getire gerçekten müthiş bir duruşu var. Ben aralara yine görsellerini koyacağım arabanın duruşu hakkında. B M W'miz bu şekilde. Kasa tasarımından da bahsedecek olursam standart üç kasalardan çok da farklı değil. Önden görünüş. Önden görünüş nezdinde konuşacak olursam alışılagelmiş B M W'nin ön ızgarası. Yani şu tasarım gerçekten çok güzel. Yılların ötesinde bir tasarım olduğunu düşünüyorum. Çünkü hala iki bin yirmi yirmi beş model arabaların çok daha üzerinde bence. Kaput tasarımı, kaput uzunluğu gayet yerinde. Tabii bu kaput büyüklüğünün altındaki güç de önemli. iki bin motor yüz yetmiş yedi beygir güç üreten bir makine var arkadaşlar.
Bu arada araba xDrive demişken motorun gücünü yüzde kırk öne, yüzde altmış da arkaya veriyor. Yani arkaya verdiği oran biraz daha fazla. Bu da sürüş deneyimi anlamında, arabanın güçlenmesi ve yolda ivmelenmesi anlamında ekstra destek sağlıyor. Tabii bunu ara ara dengeleyebiliyor. Viraj dönüşlerinde ve kaymalarda buna ekstra güç dağılımı yapabiliyor. Yani burada tamamen bağımsız bir güç dağılımı var. Yani öne ve arkaya ekstra destek verebiliyor. Bu X-Drive'ın özelliklerinden bir tanesi arkadaşlar. Yani tamamen arka çeker olmasından bence iyi ama tabii ki bundan da muzdarip olan arkadaşlar var. Döndüremiyorlar arabayı. Arabanın şöyle çapraz profilden on dokuz inç jantları var. Bu arabaya gerçekten çok güzel yakışan bir jant. Burada tekrar sinyal ampulümüz var. Sinyal yaktığımız zaman buradan da ışık veriyor. Burada işte o meşhur az önce bilgilerini verdiğim X-Drive'ı belirten logo var arkadaşlar. Türkiye'de çok fazla yok dediğim gibi. Sayılıdır. Kaç tane vardır bilmiyorum ama ilanlarda kategorisi bile yok. Arabamızda katlanır aynamız var. Bu arada bu araba gerçekten dolu dolu bir araba. Yani yılına göre dolu bir araba. Arabanın içine geçtiğimiz zaman onlardan da bahsedeceğim. Geniş açıyla yan tarafını alacak olursam. Bu arada bu kupede arkadaşlar kapı çıtamız yok. Şöyle kapıyı açacak olursam cam çok hafif aşağı iniyor. Şöyle çıtasız bir cam var. Bu özellikle camı indirdiğiniz zaman gerçekten çok spor güzel bir görüntü veriyor. Yani şu duruş bile şu araba için yeter. Yani bu arabanın artık kozmetik olarak güzelliğinin tek eksiği artık kabriyo olmaması ama onun haricinde müthiş gerçekten. Kabriyosu da olsa tadından yenmezmiş. Arabanın içinde bu detaylardan da bahsedeceğim bu arada. Şöyle camı kapatayım. Çıtasız kapı olduğu için şöyle kapıyı açtığımda camı çok hafif aşağı indiriyor. Kapattığın zaman hemen geri kaldırıyor. Böyle bakın şu hareketi çok hızlı yapıyor. Cam hemen aşağı iniyor. Kapattığın zaman hemen yukarı çıkıyor. Yani bu da çıtasız olduğu için güzel bir özellik. Arka alanı bu arada normal üçlerle hemen hemen aynı. Sadece inişi binişi zor ama ön koltuklarını ayarladığınız zaman arkada da rahatça yolculuk yapabilirsiniz. Arabanın tasarım anlamında gerçekten bir harika daha diyebileceğim arka tarafına geçelim. Arka tarafı da genelde rakiplerinin izlemeyi çok alışkın olduğu bir yer arkadaşlar. Stop tasarımından bahsedelim sizlere. Evet arkadaşlar, bu arabanın bu tarafını gerçekten çok fazla izlerler. Stop tasarımı gayet güzel. Bu E doksan iki kupelerde biraz daha normal üçlere göre farklı geliyor. Stop tasarımı şu şekilde. Burada ince bir bagaj çıtamız var. Klasik B M W logomuz. Difüzörlerde çift egzoz çıkışı var. Bunların ikisi de aktif olarak çalışıyor. Bu tasarım anlamında tamponun altındaki şu gri difüzör gerçekten çok şık duruyor. Arabada orijinal park sensörlerimiz var. Arka tasarımı bu şekilde. Arabanın şu diğer markalarda, diğer modifiye tutkunlarında da çok çok kullanabileceğiniz aslında bu işin orijinali olan köpek balığı anten tasarımı bu şekilde üstünde bulunuyor. Arabanın üstüne ekstra bagaj koyabileceğiniz klipsler var. Bunları kaldırıp arabanın üstüne bagaj da koyabiliyorsunuz. Bir de arabamızda sunroof var. Bu arabada zaten olmazsa olmaz. Yani şu olmadığı zaman arabanın tasarımı ve konforu anlamında bence çok eksi yaratır. Ama bizim arabamız gerçekten o anlamda dolu ve güzel bir araba. Arabanın içinde gerçekten hoşuma giden birçok özellik var. Buraya kadar sıkılmadıysanız bir beğeni, abonelik yaparsanız beni çok memnun edersiniz. Gelin arabanın içinde videoya devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, arabamızın iç kapı tasarımından başlayacak olursam malzeme kalitesi olarak her yerinde premium malzemeler kullanılmış. Burası yumuşak derimsi, burası işte İnce çıta ama sert plastik. Bakın buralar hep yumuşak derimsi. Cam düğmelerimiz burada. Burada elektrikli aynamızı kontrol edebiliyoruz. Buna bastığımız zaman katlanır aynamızı manuel olarak kullanabiliyoruz arkadaşlar. Ve kapı saklama alanı anlamında biraz dar ama kullanımı çok kaliteli arkadaşlar. Şöyle açtığınız zaman şöyle güzel bir göz geliyor ama dar tabii. Spor bir araba için gerçekten çok eleştirilecek konular değil. Bu araba spor bir araba. Bunları biraz daha göz ardı edeceğiz. Ama şöyle iç malzeme kalitesi olsun. İçini komple süet kaplamışlar. Bakın mesela buraya gözlüğünüzü koysanız camı çizilecek mi diye düşünmezsiniz. Burada da böyle bir şemsiyelimiz var. O anlamda da güzel. Kapı açma kulpumuz da nikelaj. Burada da kapı hoparlörümüz var. Arabanın kapı tasarımı güzel ve uzun. Kupe olduğu için uzun ama kullanım alanları sizi rahatlatıyor. Şurada arabayı kullanırken kolunuzu dayayabiliyorsunuz. Kroniktir genelde buraları atar, yıpranır, patlar, çatlar. Bunda öyle bir problem yok en azından. Arabamızda işte far düğme ayarımız da bu şekilde. Onun da etrafı böyle nikelaj çevrilmiş. Malzeme kalitesi şuraya kadar yumuşak deri yani en dibine kadar, buralara kadar böyle kaliteli malzemeler kullanılmış. Arabamızda otomatik far var. Şurada şöyle yine bir saklama alanı var. Genelde buraya ıvır zıvır ampul koyulur ama böyle çok önemli bir saklama alanı değildir. Ama bunun içine varana kadar güzel süet kaplama yapmışlar. Alışılagelmiş bu yıllarda genel hatlarıyla kullanılan B M W direksiyonu. Bunu genelde böyle M Sport direksiyonlarla değiştiriyorlar. Görsellere bir yere eklemeye çalışırım bu değiştirilen direksiyonu. Gerçekten değiştirilse çok güzel olur. Tasarım anlamında biraz eski kalmış. Ama bu direksiyonu değiştirmeye de insanın içi el vermiyor. Neden el vermiyor? Bu arabada direksiyon ısıtma da var arkadaşlar. Yani gel de değiştir bu direksiyonu. Sana dolu dolu, gırtlak dolu, ağzına kadar doldurmuşlar arabayı. Şu direksiyon görüntü için değiştirilmez gerçekten. Biraz da işin konforuna bak. Bu arabada ıs-, bu direksiyonda direksiyon ısıtma varken bunu da dibine kadar kullan. Yani gerçekten her şeyde görüntü değil. Biraz şu arabaların böyle kalitelerini, konforlarını dibine kadar kullanalım. Yani bir şey olmaz, bizde de mezara gelmeyecek ama görüntü anlamında çok da kötü değil. Tabii hem sport görüntü olsa daha güzel olur ama burada araç bağlantı düğmelerimiz var. Ses açma, multimedya ayarlı, ayarlama düğmelerimiz var. Arabanın sinyali diğer arabalara göre biraz daha farklı. Şöyle indirdiğin zaman aşağıda kalmıyor. İndiriyorsun böyle. Tekrar o yukarı çıkıyor ama sinyal vermeye devam ediyor. Bir daha yaparsan kesiyor. Ya da şöyle bir kere aşağı indirirsen düzeltiyor gibi. Arabamızın ön kokpitinde multimedya sisteminde genelde bunlara sonradan bir de N B T eklerler. O da gerçekten görüntü anlamında güzel. Ama bu arabamız dediğim gibi fabrikasyon B M W'den çıktığı gibi full orijinal bir yapıya sahip. Ön multimedyası B M W Professional dediğimiz o multimedyayı kullanıyor. Yine klima kontrol panellerimiz, dijital klima bu arada. Dijital klima kontrol panellerimiz de burada. İşte buradan koltuk ısıtmayı da açabiliyorsunuz. Şu anda oturduğumuz koltuk Recaro değil ama ısıtması olan bir koltuk. Ön iki koltukta ısıtma var. Buradan sağ taraftaki yolcu koltuğunu da ısıtabiliyorsunuz bu arada. İki ön koltuğu da ısıtma özelliğine sahip. Bu da arka makam perdemizi kapatıyor. Arkadan görünmek istemiyorsan bu tuşa bastığın zaman böyle arka makam perdemizi kapatıp açabiliyorsunuz.
Bu da güzel bir şey arkadaşlar. Arabanın içini gizlemek istiyorsan, arkadan çok ışık almasın, görüntü almasın diyorsan bunu kullanabilirsin. Burada da araba yokuş aşağı inerken motor freni destekleyici bir tuş var. Gerçekten bu şu an çoğu yeni model arabada bile yok. O anlamda güzel. Gerçekten büyük bir motora sahip. Bu tarz özellikler bu motor kullanımlarında ekstra destek sağlıyor. Bu anlamda güzel olmuş. Burada mini bir saklama alanımız var. Buraya ıvır zıvır kullanabiliyorsunuz. Çok büyük bir saklama alanı değil ama dış malzeme kalitesi güzel. Görüntü anlamında da hoş bir alan katıyor. Zaten arabanın saklama alanı konusunda dediğim gibi spor bir araba olduğu için çok büyük beklentiye girmeniz burada çok da sağlıklı olmaz. Ama yine de şu en azından kolçağın altı olsun, gayet güzel, yeteri kadar saklama alanına sahip. Burada şöyle küçük de bir gözümüz var. Arabada bu arada anahtarımız burada. Anahtarı her, buraya takma mecburiyetinde değilsiniz. Anahtarsız giriş çıkış ve anahtarsız çalıştırma özelliği de var. Yani daha ne olsun, iki bin on model bir arabada daha ne istiyorsanız söyleyin o olsun. Genel olarak özellikleri bu şekilde arabanın içinde. Mesela şurada bardaklığımız yok. Açtığımız zaman insan burada bardaklık oluyor ama çakmaklık ve aux girişimiz var. Bu bardaklık bu spor tasarımı bozmadan buraya koyulmuş. Yani burada torpido gözüne yerleştirilmiş bardaklık yeri var. Diğer tarafta da aynı şekilde. Burada şu şekilde açılıyor. Karartmalı dikiz aynamız var. Arkadan gelen yoğun ışığı karartarak kullanabiliyorsunuz. Bu da zaten artık söylemeye gerek yok. Bu kadar dolu bir arabada olmazsa olmaz bir özellik. Arabanın bu kısmı da böyle yumuşak kumaş tasarımdan oluşmuş. Şöyle ön güneşliğimizi açtığımız zaman burada bunu kaydırınca şu da otomatik olarak açılıyor. Yani bunlar B M W'ye yakışan ufak tefek dokunuşlar. Otomatik olması güzel bir şey. Bu da arabamızın sunroofunu açabileceğimiz tuş. Arabamızın sunroofu da bu şekilde açılıyor. Şöyle hafiften yağmur çiteliyor. Bunu geri kapatalım hemen. Dediğim gibi şu arabada şu olmazsa gerçekten çok şey kaybeder bu araba. Bu arada sunroof perdemiz elle kapanıyor. Onu otomatik olarak açamıyorsunuz. Yani o da çok önemli mi? Çok da önemli değil. Yani o kadar da kusur aranmaz arkadaşlar. Sunroof perdesi de otomatik olaymış, iyiymiş ama çok mu önemli? Hiç önemli değil. Yani sunroofsuz kullanacaksan kapat böyle duruyor zaten. Ama genelde yok yoğun güneş olmadığı zamanlar böyle kullanmanın avantajı, keyfi bir başka. Arabadan bahsedeceklerim genel olarak bu şekildeydi arkadaşlar. Arabanın biraz da sürüşünden bahsedeceğim sizlere. Arabayı süreceğiz. Bir performansına, gidişine bakalım. Hava da hafif yağmurlu. Bu sürüş anlamında X-Drive'ın artısı eksisi neymiş? Onları da bir değerlendirelim. Ondan sonra videoyu kapatmış olalım arkadaşlar. Gelin arabanın sürüşüne geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi otoyola çıktım. Şöyle bir gazlayayım. Yağmurlu hava, çok basmaya da gerek yok ama arabanın en azından tepkilerini görmem adına şöyle bir gaza asılayım. Yani bu, bu arada vites geçişleri çok güzel arkadaşlar. Hissettiği sarsıntı sıfır. Yani hiçbir şekilde geçiş hissetmiyorsunuz. altı ileri otomatik şanzımana sahip arkadaşlar. Z F altı H P olarak geçiyor bu şanzıman kodu. Genel olarak ben çok duymadım B M W'lerin öyle şanzımanlardan çok problem yaşadığını. B M W motorlarıyla biraz daha haşır neşir olunan, popüler olunan bir araba. Sorun ve problem olarak, kronik olarak. Ama şanzımanlarında öyle ağam şahım çok büyük problem duymadım. Problem yaşayan olmadı etrafımda. Videolarda da çok denk gelmedim, görmedim. Şanzımanıyla problemli arabalardan meşhur olan Audi'dir genelde. Zaten bununla alakalı kanalda şanzıman yedik videosu var. Onu da yukarıda çıkacak kartlardan izleyebilirsiniz, inceleyebilirsiniz. Valla ben de bu yola ne zaman gazlayacak, gazlayacağım diye çıksam böyle bir trafik oluşuyor bu yolda. Neyse ben bu yolun dönüşünde böyle gazlayayım. Orası boş olur biraz daha ileriye doğru. Biraz daha dört çekerinden bahsedeyim. Dediğim gibi arkadaşlar bu tarz yağmurlu havalarda bile B M W'lerde çok alışık olmadığımız o kayma, arabayı yolda tutamama durumu bunda yok. Dediğim gibi arabada kayma olursa da o öndeki yüzde kırkı arkaya verilen yüzde altmış gücü dengeliyor. Yani onun araştırmasını yaparken görmüştüm. O gerçekten garibime gitti. İlginç, güzel bir özellik. Süspansiyon olarak tabi bu araba basık. Şu anda kullanım konforu anlamında biraz daha sert geliyor. Ama on dokuz jant olduğu için öyle altı falan çok fazla sürtmüyor. Görüntü anlamında basık, güzel görüntü var. Jantlar büyük olduğu için çok fazla sürtmüyor. Biraz daha dikkat etmeniz gerekiyor. Ama tabii ki de süspansiyonları biraz sert. Önde çift salıncak var. Arkada da çok kollu bağımsız süspansiyon var arkadaşlar. Bu yol tutuşuna ekstra katkı sağlayan özelliklerden bir tanesi. Bu arada arkadaşlar yakıtı, ortalama yakıt tüketimi bunlar da böyle analog olarak gösteriyor. yüz kilometrede işte beş litre, yüz kilometrede altı litre, yedi litre olarak göstermiyor. Burada anlık olarak litre bölü yüz kilometre analog saatimiz var arkadaşlar. Oradan gösteriyor. Ortalama yakıt tüketimi ise işte litre bölü yüz kilometre hesabı yapacak olursak kilometrede can yakıyor arkadaşlar. Yani çok size T L hesabı veremeyeceğim. Şu kadar litre şu kadar T L yakıyor diyemeyeceğim ama benim bu arabayı bir hafta on gün böyle düzenli olarak kullanma fırsatım oldu. Araba iyi yakıyor gerçekten arkadaşlar ama dediğim gibi bu araba zaten yakıtı düşünülerek alınacak bir araba değil. Bu araba tamamen bir hobi işi, tutku işi. Koca bir neslin hayali, gerçekten o yıllarda çok büyük damga vurmuş bir araba. Ama dediğim gibi arkadaşlar bu araba öyle heves işi, hobi işi, tutku işi. O yüzden çok yakıtını düşünmeyeceksin bu arabanın. Bu arabadan aldığın ke- keyfi kolay kolay böyle standart otomobillerden alamazsın. Yolda çok farklı bir havası var. Allah nazardan saklasın. Böyle standart otomobillerin çok daha üzerinde bir araba. Yani milyonluk sedan rakiplerinden çok daha fazla dikkat çekiyor. Hem kupe olması hem B M W olması açısından. Bu yıllarda Mercedes'in de C kupeleri var. Bunun işte rakibi emsalinde. Ama bence Mercedes çok spor anlamında çok B M W kadar yakışıklı duran bir araba değil. Arabanın şu trafik durumları falan atlatalım, ters yola geçelim. Arabanın gidişinden, basışından tekrar bahsedeceğim arkadaşlar. Vallahi yolun karşı tarafına geçtim arkadaşlar sırf gazlayabilmek için. Şöyle gaz tepkilerine normalde ortalama saatte seksen kilometre hızla gidiyorum. Ama şöyle gaza bir keep down yapınca sizi bir koltuğa geri yapıştırıyor. Yani normalde B M W'lerde korkarsınız şu yollarda şu hareketleri yapmaya. Araba çok savurgan olur. Bir de arabanın böyle çok deli dehşet bir ağırlığı var. Yani tonajlı anlamında diyorum. Oturduğun zaman böyle net ağırlığını yazarım şuraya bir yere. Tabii bu da yol tutuşuna artı olarak etki sağlıyordur. Böyle hızlı şerit değiştirmeye de korkuyorum böyle. Araba B M W plaka böyle etiket olunca dışarıdan böyle sanki direkt serseri diyeceklermiş gibi geliyor ama hiç alakası yok. Gayet beyefendi adam arabası yani. Bir E doksan iki, üç yirmi kupe, yüz seksen üç bin kilometrede bu ayarda. Bu arada sadece bagaj kapağı değişen veya boya diyebiliyorum. Böyle hatası boyası patlak çatlak bir araba da değil. Yani hatasız ayarında bir araba. yüz seksen üç bin kilometrede. Bu ayarda bir B M W bulmak zor arkadaşlar. Bir gün satacak olursak da yine alsatcars Instagram hesabında fotoğrafını, ilanını görmüş olursunuz. O yüzden yani bu tarz ilanları ve fotoğrafları da kaçırmamak adına, böyle güzel çiçek gibi arabaların haberlerini kaçırmamak adına alsatcars Instagram kanalını takip edebilirsiniz. Kanalımıza da abone olursanız sevinirim. Şimdi burada biraz da hız sınırı olduğu için çok demiyorum. Hız sınırı bittiği zaman son kez böyle bir dip gaz yapacağım. Ondan sonra da videoyu kapatacağım. Böyle biraz uzun video oldu. Çok da sıkmak istemiyorum size ama şu arabanın keyfini böyle sonuna kadar videoya aktarmak istiyorum. Bu arada siz B M W E doksan iki işte olur, F otuz olur, E altmış olur, F on olur vesaire B M W'lerle alakalı düşüncelerinizi yoruma belirtebilirsiniz. Yani arabanın yüz ile gitmesiyle yüz elli ile gitmesinin arasında neredeyse hiçbir fark yok. Gittiğinde çok fazla hissettirmiyor. Hem konfor anlamında. Zaten kadran son iki yüz altmışı gösteriyor. iki yüz altmışı görür mü? Büyük ihtimalle görür. Ama tabii o kadar hız önermiyoruz. Trafik kurallarına uyuyoruz. Önümüzdeki arkadaşlar gibi trafiği katletmiyoruz. Sol şeridi boşuna işgal etmiyoruz gibi gibi. Yağmurlu havada özellikle. Bizim gibi acelesi olanlar olabilir. Hızlı gitmek isteyenler olabilir. Ama bakın gaz kesmeden şu virajı böyle gayet temkinli, çok rahat. Genel olarak B M W'den bahsedeceklerim, E doksan ikiden bahsedeceklerim bu şekildeydi. Sürçülisan ettiysem affola arkadaşlar. Bu tarz videolar için takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.